Sadece bir kase çorbam kaldı. Onu da kuru kuru yiyemem. En iyisi gideyim de şuradan birazcık buğday toplayayım. Sonra da kendime ekmek yaparım. Sonra çorbamı böyle bana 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 yerim. Daha iyi olur. Hı, hı. Of, buraya da boyum yetmiyor. En iyisi şu elmalarımı bir yiyeyim ilk önce. Ha? Aa, bu ne ya böyle? Resmen başbakan arabası gibi. Ne kadar zengin gözüküyor.
Merhaba küçük kız. Tatlı yemek ister misin?
Tatlı mı? <gasps> Çikolatalı pasta. Evet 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 evet. <gasps> Çok güzelmiş ya.
Hey dur bakalım. İstersen bunlardan sana bir sürü verebiliriz.
Bir, bir sürü mü? Nasıl yani? Gerçekten bu tatlıdan bir sürü mü? Yani bir sürü değil mi?
Evet, bizimle gelmek ister misin? Sana bir sürü bu pastadan vereceğim.
Olur. Tabii ki de gelirim. Bir sürü çikolatalı pasta demek ki. Seve seve gelirim. Oley be, şu çorbamı içeyim de üstüne de bir sürü pasta yiyeceğim şimdi. Oo, mis gibi olacak. Hadi gidelim abi. Hop. Vay. Burası ne kadar büyük yataklı bir yermiş abiler. Vay be, gerçekten çok büyük. Peki benden başka hiç çocuk yok mu burada?
Sadece sen varsın. Eğer oyunları oynamak istiyorsan yuvarlak tuşa basmayı unutma. Yukarıdakiler de senin ödüllerin. Her oyun sonrası ödülün yükselecek.
Nasıl yani, ne ödülü? Ha? O ne öyle, göremiyorum ki. Bir dakika ya, ne ödülü o öyle? Bakayım. <gasps> Pasta mı yoksa? Abi yoksa onların hepsi pasta mı?
Evet güzel kız. İstersen bir sürü pasta olabilir orada. Oyunları oynama tuşuna basmayı unutma.
Oynama tuşu yani yuvarlak tuş. <gasps> Gerçekten de pasta. Tamam, oynamak istiyorum tabii ki de. Tabii ki de oynamak istiyorum. Hop, bastım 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 bastım. Oynamak istiyorum.
Tamam küçük kız. Şurada bir tane yorum var. Bence yorum oku, sonra da oyunlara geçelim.
Olur olur. Bakalım kimden gelmiş? Rafide. Abla çok güzelsin. Enes abi videona gelebilir mi demiş. Adım da Feyza demiş. Teşekkür ederim Feyza'cığım güzel yorum için. Enes abi videona gelebilir mi bilmiyorum ki. Bir ona bir sormak lazım. Siz ne kadar çok istiyorsunuz? Eğer bu videoya tam üç bin like gelirse Enes abi videoya gelebilir diye düşünüyorum. Bir de ona bir soralım bakalım üç bin like gelecek mi?
Bence bu videoya tam tamına dört bin like gelecek.
dört bin biraz fazla oldu ya. Biz en iyisi oyunlara geçelim abi. Nereden gideceğiz?
Gel bakalım, beni takip et güzel kız.
Geliyorum. Oley be, sonunda oyunlara geçeceğiz. Vay be, burası da neymiş böyle? Pes pembe bir yer. Hem de bayağı bir merdivenli. <gasps> Kurabiye, kurabiye çok severim. Oley be, burada da var. Oo, şuradakileri de alayım. Bu kurabiyeler benim değil mi abi?
Evet gel bakalım güzel kız. Eğer bu kurabiyeleri istiyorsan beni takip et.
Olur, takip edeyim. Oo, şunları da alayım da giderken. Bir sürü kurabiye. Geliyorum abi. Daha ne kadar ineceğiz? Oo, burası bayağı çokmuş. Hop hop hop. Geliyorum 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 geliyorum. Bütün kurabiyeleri ben yiyeceğim. Bütün kurabiyeler benim olacak.
Abi dur dur, çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum ben sana.
Gel bakalım küçük kız. İşte kurabiyeleri buraya atıyorum. İstiyorsan al bakalım.
Tabii ki de.
Evet, ilk oyunumuz başlıyor. Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Aha, ben bu oyunu biliyorum. Görmüştüm. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı olunca duruyoruz, yeşil ışık olunca koşuyoruz. Tamam, şimdi bebek arkasına dönüyor. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Hop, koş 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 koş. Hah, tekrar kırmızı ışık, dur. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Koş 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 koş. Abi o elindeki ne öyle ya? Elindeki ne senin öyle?
Hiçbir şey, hiçbir şey. Bak arkasını döndü. Koşabilirsin bence.
Koşabilir miyim? Hop. Hah, dönmüş, koş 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 koş. Hop, durdum. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Koş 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 koş. Abi ben senin kadar büyük olmadığım için. Hop, durdum. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Koş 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 koş. Gerçekten burası bayağı uzunmuş ya. Eyvah. Oh, son anda durdum. Yeşil ışık. Koş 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 koş. Gerçekten internette izlediğim kadar kolay değilmiş. Çok zormuş bu ya. Hop, durdum. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Koş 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 koş. Bence yetişirim, bence yetişirim. Eyvah, yetişemeyeceğim galiba. Hop, durdum. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Koş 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 koş. Oley! İşte kazandım. Öyle değil mi abi? Deme pastam nerede? Pastalarım nerede?
Oho, biliyordum başarılı bir kız olduğunu. Geçeceğini tahmin etmiştim. Bravo güzel kız.
Oley! Bir sürü kurabiyem oldu artık. Artık bir sürü kurabiye yiyebilirim. Yaşasın be.
Evet, sırada ikinci oyunumuz var. Gel bakalım.
Geliyorum abi. Vay, burası neresi ya böyle? Aa, bunlar ne? İyi de ben burada ne yapacağım ki? Çok garip şeyler var.
İlk önce sana özel olan şu giysileri giymeni istiyorum.
Bana özel giysi mi? Ya teşekkür ederim. Ben hayatım boyunca başka hiç kimse böyle düşünmemişti. Gerçekten çok duygulandım. Teşekkür ederim abi. Çok seviyorum sizi. Hemencik şunları üstüme giyeyim. Bakayım nasıl olacak. Şurada hemen üstüme geçireyim. Tarararam. Nasıl olmuşum? Bence çok güzel oldu. Gerçekten çok yakıştığını düşünüyorum.
Vay, güzeldi daha da güzel olmuşsun küçük kız. Şimdi sana oyunu anlatıyorum. İlk önce burada bir parkurumuz var. Bu parkuru yapıp oradaki roketleri alman gerek. Sonra tekrar geri dönüp buradaki denge oyunu geçmen gerek. Buradan sonrasını sen bulacaksın. Başla istersen.
Tamam, başlayayım. Ne var ki? Yaparım ben buraları. Hop, işte atlıyorum. Hop, işte buraya atlıyorum. Ama burası çok uzak. Ben buraya nasıl atlayacağım ki? Aha. Aa, zıplayabiliyorum. Oley be. O zaman hop, işte buraya böyle zıplarım. Buraya da böyle, buraya da böyle. Ay. Oh, ha?
Aşağısı. Bir dakika bir dakika. Abi bu aşağısı gerçekten lan mı? Abi. <gasps> Abi gitmiş. Olamaz ya. Hah, abi oradasınız. Geliyorum abi geliyorum. Hop şöyle zıplaya zıplaya gidelim bakalım. Geçeceğim burayı. Ben geçemeyeceğim de kim geçecek be? Benden başkası geçemez buraları. Hop gördüğünüz gibi nasıl da zıplıyorum ama. Hop buradan da buraya. Ha? O neydi ya? Bir bomba sesi geldi.
Sorun yok tatlı kız. Birazcık hızlı olsan iyi olur. Süren azalıyor.
Süre mi? <gasps> Sürem olduğunu söylememiştiniz ki bana. Eyvah! Hop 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 hop. Ay ne oldu be? İşte son bir tane kaldı. Buraya da şöyle zıpladım mı? Hop geldim işte. Vallahi çok basitti. Şimdi buradan bir tane roketimi alıyorum. Bir tane alacağım değil mi abi?
Evet tatlı kız. Bir tane al ve geri dön bakalım.
Tamamdır. Şimdi geri dönme vakti. Hop bekle beni. Götürelim bakalım şu roketi. Şimdi şuraya atlıyoruz. Buradan buraya. Hoppa. Abi ya bu bomba sesleri ne böyle? Korkuyorum ama ben birazcık garipleşti burası.
Sorun yok tatlı kız. Sen ilerlemeye bak. Yalnız süren bitmesin. Biraz kötü olabilir.
Kötü mü? Ne kötü olacak ki? Ha, korkmaya başladım sanki birazcık. Abi sen gerçekten benimle oyun mu oynuyorsun?
Evet, oyun oynuyoruz. Bu sadece bir oyun. Ho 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 ho.
Umarım sadece bir oyundur. En iyisi ben şu parkuru biraz daha hızlı yapayım da sürem bitmesin. Çünkü süre bitince galiba kötü bir şey oluyor. <gasps> Sanırım kurabiyeleri alamıyorum. Ya da pastaları. Hemencik şöyle zıpla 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 zıpla. İşte geldim. Ha, tamam. Şimdi sırada buraya geçmek var. Hop. Eyvah. Zıplamam gitti. Ben buraya nasıl zıplayacağım ki? Abi ben buraya imkansız geçemem.
İşte şimdi zıplayabilirsin.
Oley. Hemencik şöyle. Hop. Keşke arkadaşlarım da olsaydı burada. Canım sıkılmaya başladı. Tek ben varım. Niye tek ben varım ki acaba burada? Onu da anlamış değilim. Ama burası gerçekten çok basitmiş. Hoppa. <laughs> Nasıl hızlı hızlı yapıyorum ama. Bakın şimdi hepsini uça uça geçerdim de yine de risk almayayım. Aşağısı pek güzel görünmüyor. Birazcık tehlikeli duruyor. Hop şöyle atladım. Buradan da buraya atladım. Hoppa. Hop hop. Ve de geldim işte. Ee, e burada sadece boş bir yer var. Aa, sanırım şuraya gideceğim. Ama hey abi, ben oraya nasıl gideceğim ki? Aha, işte hemencik buldum. Görünmez bloklar varmış. Şimdi şu görünmez blokları takip edeceğim ve sanırım beni oraya götürecek. Tamamdır. Hemen şöyle koşalım bakalım. Buradan da buraya koşuyorum. Tutundum, koştum. Tutundum, koştum. Tutundum. Şimdi bu tarafa doğru dönüyor. Ha? O neydi ya? Ok gitti. Geliyorum abi, geliyorum. Çok az kaldı. <gasps> Eyvah. Az kalsın aşağı düşüyordum. Bir dakika ya. Buradan nereye gideceğim? Ha, buradan burayaymış. Tamamdır. Şöyle de koştuk mu? Bakayım. Koş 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 koş. Dur. Bekleyin beni. Geliyorum. Bu oyunların hepsini ben kazanacağım. Eyvah. Az kalsın taklaya geliyordum. Hemencik şuradan şöyle geçeyim. Ha, geliyorum işte. <laughs> <laughs> Şuradan da böyle ilerledim mi? Geliyorum abi. Merak etme. Kazanacağım. En iyisi benim. <gasps> Eyvah. Bir dakika, nereye gitti yol? Aa, buradan bayağı buraya dönüyor gibi. Tamamdır, sorun değil. Geliyorum. Hop. Tutundum. Koş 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 koş. Oo, burası bayağı uzunmuş. Tutundum. Aha, bir dakika. Burada sanırım yukarı... <gasps> Ne oluyor ya? Burada sanırım yukarıya çıkmam gerekiyor. Ama benim boyum yetmiyor ki, çıkamıyorum buraya. Ne yapacağım? Kurabiyeleri koyup üstüne çıkmaya çalışsam. Hop. Eh, tamamdır, böyle oluyor. Kurabiyelerin üstüne çıkacağım. Görüşürüz kurabiyelerim. Sizleri yemedim. Çok üzgünüm ama üzgünüm, yapacak bir şey yok. En güzel kurabiyeleri şimdi kazanacağım. Hop, şöyle aşağı iniyoruz. Buradan da böyle indik. Hop. Ee, buradan nereye? Tamam, buradan da buraya. Geldim işte. Hı? Oraya nasıl geleceğim? Sanırım atlamam gerekiyor. <laughs> Atlarsam düşer miyim acaba? Geliyorum ve hoppa! Oley! Geçtim işte. Gördün mü abi? Ben sana söylemiştim. Artık diğer tura geçebiliriz, öyle değil mi?
Evet, al bakalım, bir sürü kurabiye kazandın.
Oley! Bir sürü kurabiyem oldu. Hadi diğer tura geçelim de daha çok bir sürü bir sürü kurabiyem olsun. Hadi bakalım, şimdi sıra üçüncü oyunda. Ha? Burası da ne böyle? Park mı? En sevdiğim şey. Salıncak. Tatravalli. Tatravalli nerede? Ha, tatravalli. Zıp zıp. Bu ne? Kaydırak. Dönme dolap. Ve bir sürü şey. Oley be. Gerçekten sanki bir rüyanın içindeyim. Huhu, çok eğlenceli.
Hey çocuk, gel bakalım. İlk önce buradaki oyunu oynamalısın.
Oradaki oyun mu? Hangi oyun abi?
İşte bu oyun. Sandığın içini aç ve buradaki ışıkları yak bakalım.
Işıkları mı? Aa, bu ne böyle? Şunları da bir alalım bakalım. Hop, şu okların hepsini toplayalım. Bu ne ki? Bakayım. Hoppa. Ee, hani bu hiçbir şey olmuyor abi. Bu hiçbir işe yaramıyor. Sanırım bunun oku başka bir şey. Ben en iyisi şuna devam edeyim. Hoppa. Aa, yakamadım. Hop. Şimdi e yanması gerekiyor. E bunlar yanmıyor. Heh, yandı. E bu da yanmıyor. Allah Allah. Bunlar bozuk olabilir mi? Bunlar yanmıyor abi. Normalde yanıyor ama oklar ya- yandırmıyor.
İşte oldu. Şimdi tekrardan dene bakalım küçük kız.
Tamam, deniyorum bakalım, inşallah bu sefer olur. Oley! Oluyor bu sefer. Şimdi hepsini yakma vakti. Hop! <gasps> Sadece on üç tane okum var. Tamam ya, yeter herhalde. Şöyle hepsini sıra sıra atarsam. Hop, şunu attım. Efendim abi.
Al bakalım küçük kız.
Oley! Bir sürü okum var artık. Şimdi şununla deneyeceğim. Hop! E bu hala da olmuyor ya. Hop! Vallahi olmuyor bu abi. Bunda bir yanlışlık var. Ya da ben yapamıyorum. Anlamadım yani niye olmuyorsa. Ben en iyisi şu ışıkları bu elimdeki okla yakayım. E o abi nasıl yapıyor oraya? Nasıl atıyor ya? Ben de normal atıyorum.
Hoppa. İşte hepsini yakıyorum gördüğünüz gibi. Hop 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 hop. Nasıl atıyorum? Vay be, hepsini sıra sıra yaktım. İşte bitti bitti. Bu kadar mıydı?
Şimdi sırada diğer tur var.
Diğer tur mu? Yani bu güzel parktan gidiyor muyuz?
Hayır, şu duvarda gördüğün resimleri çizeceksin şimdi.
Hangi duvar, burası mı? E burada hiçbir şey yok.
Hayır, diğer taraf tatlı kız.
Ha şurası. Tamam. Bunları çizmekte ne var ki? Hemen iki saniyede çizerim. İlk önce şu çubukları alıyorum sanırım. E bunlarda blok yok. Ben bunları neyle çizeceğim ki? Vallahi anlamadım. En iyisi şu kuma çizeyim. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle zaten çubuğum var. Hemencik şuraya bir tane şemsiye yapacağım ilk önce. Bakayım şöyle yanlış olmasın. Şimdi bir buraya, bir şuraya, bir de şuraya. Abi o elindeki ne?
İyi, hiçbir şey.
Ha, kurabiye. Tamam. Şimdi şu şemsiyenin altını yapalım bakalım. Ee, bir dakika. Sanırım burası yanlış olacak. Ha tamam, doğru olacakmış. Abi o elindeki ne ya? Yine çıkarttın. O ne?
Hiçbir şey tatlı kız.
Allah Allah. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ben en iyisi devam edeyim şemsiyemi yapmaya. Şimdi şurayı da şöyle yaptım mı? İşte şemsiyem tamamdır. Bence oldu. Bence şemsiyeye benzedi. Hemen şimdi yanına bir tane yuvarlak yapacağım. Yuvarlağımı da yine aynı şekilde şöyle yapacağım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya ve de bir buraya. İşte bakayım. Aa, burada bir yanlışlık var. Hemen şöyle geri alalım ve şurayı tekrardan düzelteyim. Tamamdır işte oldu. Bir tane de üçgen yapacağım şimdi buraya. Üçgeni de hemen şöyle yanlara doğru açıyoruz gördüğünüz gibi. Ve de hemencik üçgen oluyor. Bence bu kadar yeter. Şuradan da şöyle çizelim. İşte oldu.
Oo, iyi benziyorlar. Tebrikler. Gerçekten iyisin. Şimdi büyüme vakti.
Büyüme vakti mi? Nasıl yani? Büyüyecek miyim?
Evet, artık yetişkin bir kız olabilirsin. Bütün görevleri geçtin. Tebrik ederim.
Oley! Oley oley oley! <gasps> Büyümüşüm. Yaşasın be. Gerçekten de boyum büyümüş. Bakın artık yetişkin bir genç bir kızım. Oley! Artık saklambaç oynayabilir miyiz? Lütfen, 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 lütfen.
Tamam, oynayalım. O zaman ben ebe olayım.
Olur. Ben de o zaman saklanayım. Acaba nereye saklansam? Bence şuranın üstüne saklanayım. Hop şöyle yukarı çıkalım. Hop tırmanacağım şöyle şuraya. Koş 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 koş. Hatta şunların da üstüne çıkalım. Daha daha iyi olur. Heh, bakın bakın en yukarıya çıkacağım. <laughs> Beni burada kesin bulamayacak o abi.
Geliyorum. Neredesin?
Aa ne ara bitti ya? Acaba şöyle ilerlesem mi? Bir dakika nereye gitti ki? E ben onu göremiyorum. Nereye yumdu ki acaba? Ya yumduğu yeri de görmedim. Allah Allah. Hah gördüm tamam. Orada. Ne yapıyor orada ya? He? Koşmaya çalışıyor ama koşamıyor gibi. <laughs> <laughs> Nasıl koşuyor öyle ya? <laughs> Gerçekten çok komik. Aa, beni arıyorlar. <laughs> Beni bulamıyor da. Şimdi ne yapsam ki? Aa, <laughs> oradaki diğer, diğer, <laughs> diğer abi de orada oyun oynuyor. Tamamdır. Şimdi şuradan aşağı atlayacağım. Hop şuradan da atlayacağım. Kaç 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 kaç. Ebe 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 ebe. Nereye yumduğunuzu görmedim ama ebeledim işte.
Of ya, nereden çıktın sen ya? Helal olsun, gerçekten çok iyiydin.
<laughs> Teşekkür ederim.
O halde birazcık da biz saklanalım.
Hadi yumdum. on, dokuz, sekiz. Hala daha saklanmıyorsun abi, sayıyorum.
Tamam tamam, düşünüyordum sadece nereye saklanacağımı.
yedi, altı, beş, dört. Bu arada canım arkadaşlarım, sizler de o sırada lütfen videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz? Çok mutlu olurum. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin de yanaklarından kocaman kocaman öpüyorum. Mua! Bayramınız koskocaman mübarek olsun, kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada ne kadar bayram harçlığı topladınız yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Ha? Bomba mı? Tamam. Artık şimdi onları ebeleyebilirim. Gidelim bakalım nereye saklandılar acaba? Hey! Ner? Aa, orada gördüm. Hey, oradasın işte. Salıncağın üstündesin. Ebe, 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 ebe.
Sen yoksa hile mi yapıyorsun?
Hayır. O elindeki ne senin öyle? Elindeki bir silah. Yoksa bana ateş mi edeceksin?
Ne, ne ateşi ya? Hiç öyle, sadece bir kere daha yumsana sen.
Bir kere daha mı yumayım? Tamam. Yumayayım. Bir kere daha yumayayım o zaman ben. Siz saklanın o halde.
Ah, aferin şöyle.
Sanırım bu abinin, abi abi dedim, elinde gerçekten bir silah var. Gördünüz değil mi? Yemin ederim bir silaha benziyordu. Biliyorum, gördüm, daha önce de silah gördüm. Elindeki silaha benziyordu. Sen şimdi görürsün. Buranın kaçış yolu nerede? He? Bir dakika. Buranın hiç kurtuluş yolu yok. Eyvah. Sanırım o abilerle birlikte çıkmak zorundayım. İnşallah bana zarar vermezler.
Evet, hadi gel bul bizi.
Tamam. Geliyorum abi. Ee, acaba bulmasam mı? En iyisi ben onu görmemiş taklidi yapayım da ebelesin. Aa, burada bir abi var. Ebe ebe, seni gördüm.
Öbe, ben ebeledim.
Evet, bu saklambacın da bence burada sonuna gelebiliriz.
Hadi öyleyse başlangıç alanımıza dönelim. Sıra şimdi ödülde.
Oley! Ödül beni bekliyor. Hadi o halde başlangıç alanına dönelim de o güzel ödülümü alma vakti. Alalım bakalım. Ödüllerimi alabilir miyim? Ödüllerimi alabilir miyim artık?
Tabii ki de, al bakalım. Bununla yukarıdakileri, yukarıdaki bütün pastaları alabilirsin.
Oley! Hemencik şunu şöyle sırtıma takayım bakalım. Hop şöyle geçireyim. Evet, artık bütün pastaları yiyebilirim. Oh, ne kadar da çok var. Şöyle içeriye girelim. Yaşasın. Bir sürü pastam var artık. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Hoşçakalın. Görüşürüz.
O sesler ne ya? Olamaz. Pastalarım pastalarımı alayım hemen.